Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival Games'in ikinci bölümündeyiz. Evet, ikinci bölümündeyiz ve yanımda Bektaş var ama belki siz onun sesini duymuyorsunuzdur. Konuş Bektaş.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, evet arkadaşlar, önceki bölümde size soru sormuştum.
Ortaya koş, ortaya koş. Ortaya koş.
İşte arkadaşlar, o soruyu siz cevaplamadınız büyük ihtimal ama yani bilmiyorum. Ben yorumlarda bir şey göremedim. Ama arkadaşlar ben buldum ne yapacağımı. Arkadaşlar size hem konu anlatacağım, hem challenge'lar yapacağım, hem de normal oynayacağım. Ama şimdi konu anlatacağım.
Evet, çok güzel parkurum var Ali. <laughs>
Susun. Seninkinden güzel.
Ay benim. <laughs>
Sen 2 metre 2 blokluk yerden atlayamadın la. Zor atladın daha doğrusu.
Na. He he. <laughs> Yalana bak.
Tabii ben korktun, ölecek. Sen ölecekti.
Yalana bak.
Dur onu dur sandık.
Yalana bak.
Her neyse arkadaşlar, hemen başlayalım konumuza. Arkadaşlar size bir yani bu duyuru önemli duyuru hemen hemen.
Evet arkadaşlar, çok önemli bu.
Arkadaşlar ben artık yani Bektaş'tan video çekeceğim. Yani yalnız YouTuber kanalıyla işte video çekeceğim.
Oo.
Video çekeceğim. Bunu bilin. Yani o yüzden ya onun kanalına da abone olursanız gerçekten beni sevindirmiş olursunuz.
Aynen, benimkinde oğlum beyler.
Beyler deme. Arkadaşlar belki duymuşsunuzdur onu da. İşte arkadaşlar ona da olursanız seviniriz. Ondan yakında videolarda çekeceğiz. Yani çekeceğiz değil mi?
Aynen, çekeceğiz.
İşte çekeceğiz arkadaşlar. O da kendine de çekecek.
Arkadaşlar işler yolunda giderse çekeceğiz.
Yani.
Yani o kadar da kolay çekemeyiz.
Arkadaşlar bu arada çok iyi başladım oyuna ama maalesef hala şeyim yok.
Var ya bir tane daha elmas bulsam var ya.
GG.
Ortada ağırlatırsın.
Neyse işte arkadaşlar. Oyuna birazcık güzel başladık ama maalesef hiç zırhımız yok. Bence bu çok kötü oldu.
Ha, bayağı kötü oldu abi.
Şu tekneyi durdurabilip şuraya bakıp şu tekneyi alırsak çok güzel olur. Çünkü sonra gerçekten bize lazım olur. Arkadaşlar bu arada fark ettiyseniz artık sesim videolar daha iyi geliyor. Çünkü yani onu açıklamıştım ama bir daha açıklayayım. Artık başka bir program daha kullanıyorum ses kaydı için. Onların hakkında da yakında size bir video çekeceğim. Yani hangi programları kullanıp ne yaptığımı göstereceğim. Her neyse. Ha arkadaşlar konu anlatacaktım. Anlatmıştım aslında. Şimdi ne yapsam? Ne yapsam? Neyse arkadaşlar normal oynayayım. Bir şey duyurum vardı. Onu da söyledim. Bektaş'tan videolar gelecek. Çok güzel bir duyuru zaten. Bir cümlelik şey. Ve luck.
Niye çekemiyorum lan?
Laga bak. Lagana verem. Lagını seveyim.
Nereye gidiyor? <laughs>
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben ördek adamım. O adam var. Ye. Alsa alabilir miyim lan?
Nerede adam var?
Şurada bak, görüyor musun?
Ha aynen.
Arkadaşlar o adama dalacağım. Bir manyaklık yapıp dalacağım ve büyük ihtimal o adamı alamayıp öleceğim. Ama olsun. Belki
Ya, dostlar sağ olsun.
aynen dostlar sağ olsun. Ama belki bir ikinci eli de çekebilirim. Oh.
Yallah.
Dalsam mı? Bakayım bir.
O şey var, zırhı var. Aha.
Arkadaşlar taş baltası var. O orada da adamlar var. O yüzden hemen shift'e basayım. Orada o adam taş kılıç bulmuş.
O bunun altın zırhı var.
Aslında arkadaşlar şu anda o içlerindeki en güçlüleri benim. Şu adam aslında gidip ona dalsa, ben de neydi arkacılık yapsam.
Aynen abi, hilecilik yap.
Tüm itemleri ben kapsam.
Aynen abi. Koş koş koş, gizlice git bana lazım.
Helal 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 helal.
Hele kale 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 kale. Ne? Abi daha
Evet arkadaşlar. Öldürdü o adam. Ve şimdi kendisi ölecek. Katniss. Katniss. Vuramadım.
vuramıyor lan. Vuramıyor lan adam. Öleceksin, öleceksin.
Arkadaşlar bir el daha girsem mi? Gireyim mi?
Ne?
Bir el daha.
Ben gireyim. <laughs> Ben gireyim.
Ha? Ya hayır abi, gireyim mi girmeyeyim mi onu söyle.
Ya abi gir de ben gireyim. Valla istiyorsan.
Ha benim videom. <laughs> Neyse.
Tamam.
Arkadaşlar ikinci elde görüşmek üzere. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldik. Devam ediyoruz. Hatta videoyu başlatmayı unutacaktım. Bektaş de hatırlatmıyor. Arkadaşlar size bir duyurum daha. Bunu videoyu durdurduğumuzda düşündüm. Şu adamı böyle yapıp ah dışladık.
O dalsana böyle ne kaçıyor. Abi bu oyunu Burak oyunda oynamıştı abi.
Şuradan hemen sandık.
Oo topla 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 topla.
Neyse arkadaşlar o adama bir bıraktığımız yok. Hemen yukarı çıkalım. Yukarıdan da bir kılıç ve da balta falan çıkartırsak çok güzel olacak, süper olacak.
Burak he. Oh yeah.
Buradan da güzel şeyler çıkarttık denilebilir yani.
Oh yeah. Fuck the mother.
Bu kötüymüş. Bunu da at, bunu da at. Bir dakika, şuradaki orada ayakkabı mı vardı?
Yani
Yokmuş. Her neyse arkadaşlar.
çok güzel başladık.
Yani size ikinci duyuru.
Ya çok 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 güzel başladık.
Size ikinci.
Aa öldür onu, öldür, orada adam vardı.
Oğlum şey, balta falan yok ki hayatta kılıcım. Hala yok lan.
Kılıç gelmiyor.
What?
Ah orada.
Hadi kılıç.
Oh en az.
Balta da çıktı, dur.
Ama balta daha fazla vuruyor. Baltayı kullan. En azından taş. Ah taş.
Evet taş.
Taş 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 taş.
Evet arkadaşlar.
Oğlum onları yerde bırakma.
Size aman boşver. Size ikinci duyurumsa arkadaşlar, bu videodan sonra belki Bektaş'la beraber Bektaş yani P yani tabletten, ben de bilgisayardan yani PC'den girip bir multiplayer Minecraft videosu çekebiliriz.
Çekebiliriz.
Bu size böyle bir duyuru olsun.
Mahmut'la lan.
<laughs>
Mahmut diyor ya. <laughs> Ben de diyorum bu ne diyor, Mahmut diyor.
Ya. Neyse arkadaşlar, belki hatta beklesem bir tane daha mini games videosu da çekebiliriz. Çekebilir miyiz?
Çekeriz. Oğlum al bunu. Çizmeliyim.
Demir ya.
Ha demir var.
Şu orada adam var arkadaşlar. Onun gidip dalıp almaya çalışmayı ve alamamayı düşünüyorum.
Abi alırsın ya. Alamazsan bırak oyunu.
Niye ya?
Oğlum ya yalnız iki kişiler gibi. O değil.
Yok.
Ha, iki kişi.
Aslında olabilirler. Abi Teams'e gel bura. Arkadaşlar adama gözükmeyeyim. Adam beni ağzıma eder. Diğeri nerede? Diğerini görsem. Gidiyor. Evet arkadaşlar.
Vur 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 vur.
Şu anda Legolas'lık, Hawkeye'lık falan yapacağım.
O chestleri
İlgili chestlerin hepsini sömürmüşüm. Adama troll yaptım. Adam benden troll yedi. Best troll. Bir tane daha kafana kafana geçiririm ha.
kafasına geçirdik o.
Kaçma lan. Kaçman yaramaz senin için. Ha.
Yaramaz diyor ya.
Yaramaz. Geliyorum lan, senin için geleyim.
Aa çık.
Hos ha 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 koş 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 koş.
Allah kaç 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 kaç.
Kaçın. Hacı hacı.
Kaçın Allah.
Poeme T tem team.
Team team yaz.
What tem tem. Yok lan, videoda tem olmaz.
Team.
Şey yapacağım.
Team.
Team yapacağım. Team yapacağım, sonra kandırıp adama dalacağım. Hayır. Ama arkadaşlar eğer Türkseniz söyleyip söyler bir de söylerseniz işte abi Ali filan der diyebilirseniz derseniz yani team olurum bu sefer.
Koş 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 koş. Ali. Hayır olur.
Ama böyle adamın rastgele team olmam. Bunu da bilin.
Ben de olur abi.
Yani sizin bana demeniz lazım yani.
Koş oğlum koş koş. Adam bütün chestleri sömürdü o giderse.
Ya abi sömürmedi. Bir şey olsaydı o kadar çok yazık şey olmazdı. Taş kılıç.
Taş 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 taş.
Fazladan taş kılıcı asla bırakmam. Va va va.
Allah Allah.
Oğlum sen ne adam mısın lan? Adam mısın oğlum? Golden Apple yiyor bir de ya. Salak bir de kılıçtan da vurmuyor.
Oha lan.
Neyse arkadaşlar, bu adamı da böylece almış olduk. Çok güzel bir alıştı. Adamın Golden Apple'ı da varmış. Golden Apple'ı bizim için çok yararlı oldu.
Demir şey yapabilirsin ha stick bulursan. Var zaten stick var.
Steam var.
Crafting table bulmalı.
Crafting table.
Table.
Table. Table.
Table.
Table. Table. Neyse arkadaşlar, şöyle hemen gereksiz itemleri yakayım. Gereksiz itemleri yakarken
Yok. Yakarım ulan bu gezegeni.
de yani böyle yapayım ki adamlar gelip yararlanmasın. Şöyle böyle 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 böyle.
Ye.
Bunu böyle. Hemen arkadaşlar buradan inventörü düzenlememizi yapalım. Ki yani birazcık daha kolay olsun işimiz.
Niye ateşler söndü lan? Neyse arkadaşlar, yani bence çok güzel başladık. Bir adam aldık.
Yani bayağı güzel başladı bence. Oha.
Double chest'ler oynuyor. Tier 2 mu lan yoksa bunlar?
Ne?
Tier 2 mu acaba? Tier 2 olup olmadıklarını da bilmediğim için arkadaşlar böyle rastgele tahmin şey yapıyorum.
Taş taş. Taş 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 taş.
Biliyorum, görüyorum. Dur, al. Oğlum kimse yaralanmasın. Taş kılıç. <gasps> Lanet girsin, lanet girsin, lanet girsin.
Çabuk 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 çabuk.
Hacı hacı hacı, team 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 team. Oğlum iki kişiyiz lan. Lan!
Oha, ciddi misiniz?
Uf! Arkadaşlar ikili kaldık. <laughs> İkimiz de noob gibi ok atıyoruz ama ben daha fazla proyum senden. Dostum ben senden daha proyum. Kaçma, bir daha golden apple diyor. Oğlum. Golden apple mı ediyorsun lan sen?
<laughs> Ediyorum.
<laughs> Oba! Oba! Kaç kaç.
Öleceğim.
Hayır!
Hayır.
Arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmaya, yorum yapmaya, paylaşmaya ve en önemlisi abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar dilerim. İyi günler.
Bay bay.
Dur. Bay bay.